A kümesini liste yöntemiyle gösterelim. 4'ten başlayacak. 2'nin katları 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ve 18. B kümesinin elemanlarını yazalım. 0 dahil 3'ün katları 0, 3, 6, 9, 12, 15 ve 18. Aynı olan elemanlar 6'lar, sonra 12'ler var. Bir de 18 var. Şimdi A'nın 3 elemanlı kaç tane alt kümesi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eleman var. Bütün durumlardan istenmeyen durumları çıkartarak sonuca gidebiliriz. Burada zaten eşleştirme, birebir eşleştirme yapabileceğimiz tek durum var. İkisinde de eşit olan 3 tane eleman olduğu için. A'nın 3 elemanlı alt kümeleri 8'in üçlüsü şeklindedir. Burada da sadece bir elemanlı bir kümemiz var. Onu da 3'ün üçlüsü olarak bulabiliriz. Bütün durumlardan eşit olan durumları çıkartırsak sonucu bulabiliriz. 8'in üçlüsü 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 faktöriyel eksi 1. Burası 56 yapar. 1 çıkardığımızda 55 tane kümede 3 elemanlı alt kümelerine eşit olmaz.